Videoya hepiniz hoş geldiniz. Yeni bölüme geçmeden hemen çekilişimizi yapalım. Bir kişiye 1000 Rise Cash vereceğim arkadaşlar. Çekilişe katılmak için bu videoyu beğeniyorsunuz. Hashtag #VatanGame içeren bir yorum atıyorsunuz ve kanalıma abone oluyorsunuz arkadaşlar. Bu üç şeyi yaparak çekilişe katılabilirsiniz. Aynı şekilde bu videonun sonunda geçen videoda yaptığımız çekilişin sonuçları da yer alıyor. Orayı da kontrol etmeyi unutmayın. Bu bölümde abi mükemmel ama mükemmel bir silah alıyoruz. Zaten silah göreceksinizdir. Belki bazılarınız zaten oyunda beni görmüştür abi yeni silahımla. Bir sürü PK attık. Warrior'la yere vurduk. Onu yaptık, bunu yaptık. Bosslardan droplar düşürdük. Hepsi bu videoda var. Umarım videoyu beğenirsiniz abi. Haydi bölüme geçelim.
Aldım bir kan.
Beni çekti ya kanka.
Okçular da boss oynuyor.
Aha biz de Chaos Ring aldık.
Tamam yürü, koş benimle, koş benimle, koş benimle.
İşte bu güzel be.
WR gel. Direkt okçular hazır. Atla vur torlular.
Önüne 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 doğru önüne doğru.
Götür Z'den.
Uy.
Götür Z'den.
Sağa doğru sür.
Kafana yere vurma.
Döndü.
Taşın içine koş. Yere vurma hazır. Vur.
Evet, çık çık arkada ZD
O
DB'yi
kalma.
aldım 10K
aldım.
Vurdum.
Plus. Aldım 10K.
Vur vur vur.
Çok iyiyiz be.
Aldım bir de birkaç. Çık geriye.
Aha. Earring of Persistence ne? <laughs> Süper oyun oldu ya.
Gelir hazır. Vur torlular.
Verdim kör.
Aldım bir kan. Hemen geri yap, geri yap.
Ya bıçak nereye?
W R, W R, W R. Bana deskel sol taşa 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 soluna torlu.
Havada, on havada.
Onu düştü.
Tamam. Çık hemen çık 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 çık.
Max.
Atla vur torlular.
Üf, taşın dibine vur.
Vur.
Taşın dibine vur.
Vur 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 vur. Rise Online ile ilgili tüm ihtiyaçlarınızı vatangame.com'dan giderebilirsiniz. Çok güvenli ve hızlı bir şekilde ihtiyaçlarınızı buradan tak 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 diye giderebilirsiniz abi. Gold bar alım satım var. Karakter alım satım var. İtem alım satım var. Çok fazla geniş satım. Herkes buradan satıyor neredeyse abi eşyalarını. Var da var abi. Vatan Game'i kullanalım. Kendilerine teşekkür ediyoruz ve şimdi videoya devam ediyoruz. Chaos Ring'den hemen payımız geldi. 78 M abi. Süper abi, devam ediyoruz. Hemen klan içinden birine sattık. Dışarıya vermek istemedik. Klanda zaten Mage Partimiz de var. Onlara tak diye verdik. Evet abi, şimdi klan dungeon'ı bitiriyoruz. Bakalım bir şey atacak mı? Hadi be oğlum. Grade 5 olmak üzereyiz bu arada arkadaşlar. Bekliyoruz. Birisi kutuyu açacak. 25 M veren kutuyu açıyor arkadaşlar. Eğer içinden bir şey çıkarsa 1 GB para oluyor. Böyle kumar gibi bir <laughs> sistemimiz var açıkçası. Bakalım bir şey geldi mi? Gold bar geldi. Yok abi. Maalesef unique bir şey. O attı. Chaos Ring attı. Açan arkadaşımız 75M yani 1 GB kazanmış oldu. 25M baştan vermiş. Nette 25M kâra geçti. Hiçbir şey çıkmasaydı verdiği 25'e boşa gidecekti. Güzel abi. Chaos Ring iyidir. Geçen bölümde aşağı yukarı 13 GB'ye yaptığımız artı bir Warlord Earring'i şimdi 17 GB'ye satıyoruz abi. Aşağı yukarı 4 GB'lik bir karımız oldu burada. Gayet güzel.
Şöyle hemen verelim. Yani pazarcı değilim biliyorsunuz arkadaşlar ama Warlord'ların fiyatı bir anda aşırı arttı. Bu nedenle yüzünü alamayacağım. Yüzünü alamayınca da bir anlamı olmuyor. Hazır fiyatı yükselmişken satayım dedim. Şimdi bu parayla bayağı bir artı 3 alabiliriz. Zaten şunu artı 3 yapmıştık. Sonrasında da birleştirip artı 4 yapıp bu sefer buralara Warlord yapabiliriz. Hani uzun vadede daha mantıklı oluyor gibi geldi bana. Bir de artı 3 Knight'ları yaptığımız zaman şuraya iki tane ring yapacağım ya da bir E-ring bir ring yapacağım şuraya şimdi. Öyle yaptığımız zaman zaten genel olarak canımız, defansımız ve atağımız daha fazla artmış olacak arkadaşlar. Warlord, E-ring bir tane küpe takmaya göre. Böyle bir şey yaptık ya. Bakalım artı 3 Knight'ları kaçtan alacağız? Göstermeye çalışacağım ama eğer bulursam. Bu arada hemen bankayı açıyorum ve 17 GB para koyuyorum. 20 GB'miz oluyor galiba ya. Evet, gayet güzel paramız var gerçekten. Tamam, bunu satacağız. Bunun dışında birazcık da unique ürünümüz kaldı. Buradan 140 M gelse buradan ne kadar gelecek, satılmıyor abi bu. Yani 22-23 GB'miz var diyebiliriz ama iyi paramız var. Bu parayla bakalım ne yapacağız. Hep beraber göreceğiz. Yani iyi oldu ya böyle karla satmamız. Bizi bayağı ileri attı. Pazarcı mı olsak? Devam ediyoruz. Arkadaşlar deli gibi PK attık. Bugün 20K'ya yakın bir BP kastım. Yarın da Heroic'te oluruz çok rahat bir şekilde. Bu arada şöyle şunların hepsini baya atacağım arkadaşlar. Bayağı param var. Bankada 21 GB para var. Üstümde 178 M var. Parayı koyamıyorum abi. Şöyle koymaya çalışayım. Para konmuyor artık. Fullledik. İlk defa böyle bir şey başıma geliyor. Ama <laughs> şuraya Golden Ring Health 8 taktık şimdilik. Artı 3 Knight'ların peşindeyim. Hepsini artı 3 yapacağım. Belki başka bir şey de yapabilirim bu arada ya. Böyle bir şey yapmak yerine. Belki Imperial 8 de alabiliriz. Bakalım neyi denk getirirsek güzel fiyattan ona yöneleceğiz abi. Hemen E'ye basıyorum. Auction House diyorum. Buy diyorum abi. Şu buy pazar çok iyi oldu. Celestial'ları bir atalım. 5 tane var elimizde. 13.200'den alıyor kankamız. Şöyle 5 taneyi buna salla abi. Bunun dışında Legends chest'imiz var. Legends yazalım, çıkacaktır diye düşünüyorum. Güzel. Bu da 13M, biraz fiyatı düşmüş bunların. Olsun. 4 tane de bundan salladık abi. 10x'lerimiz ne kadar? 10x şöyle 12.5M'den bayı var. 2 tane de bunu sallıyoruz abi. Şöyle hop. Bunu da salladık. Yellow'u da satalım. Yellow gerçi ucuz bir şey bayağı ya. Neyse 2.8M 2.8M'dir. Bunu da bir tane salladık. Green'leri satmayacağım. Bunları kırarız sonrasında. Abi hayvan gibi paramız oldu ya. Gerçekten. Maşallah diyelim. 314 üzerimde para var. 21 GB bankada. Yani 24 GB paramız var abi şu an. Gerçekten inanılmaz, inanılmaz, inanılmaz diyorum. Şunu da hemen alalım. Şuraya koyalım. Belki bunu pazara koyarız. Bu bir gitmedi ya. Lanetli bir item. Bunu bastığımız tek item belki de. Bastık da kimse almıyor bunu. Ne yapacağız bilmiyorum. Ha, bunu satalım bir de. Golden Jade de varmış. Jade yazdım abi. Yazamamışım. Şimdi yazdım. Buy'da bu da 9M 9.3M kankam. Bir tane zaten adam alıyormuş. Bunu da sattık.
314 M'imiz var. 9M 8M küsür de buradan gelecek. 323 M üstümüzde. Bankada da 21 GB. Vallahi çok iyi abi. Süper abi. Devam ediyoruz. Umarım çok güzel itemler yapacağız bu bölüm. Haydi be kankam, bir şey atsın be. Açtık. Chest of Legends. Okeydir abi. Bu arada 7 adet Dorion sigili biriktirdik. Şimdi görev kalkanımızı hemencik alalım abi. Hangisi acaba? Aynen bu. Bunu seçiyoruz. Kabul et diyoruz. Şöyle tamamlayalım bunu seçip. Abi bir tane daha artı bir Holy Shield'ımız oldu. Bir tane artı 5'imiz vardı zaten. Hadi gelin bunu basmaya çalışalım şimdi. Evet abi, demirciye geldik. Şöyle duruyoruz. Şöyle bir açalım. Item upgrade dedik. Dik abi bunu. Bunu da koyduk. Kesinlikle no animation'da basacağım. Yapacak bir şey yok çünkü arkadaşlar. Upgrade edilmişle ölmüşe çare yok demişler. Şöyle hadi kankam seriden bir 4 ver. Lan 4'e yaktık gerçekten. İnanılmaz. Bunları biriktirsek mi? Ne yapsak? Upgrade işi <laughs> sıkıntılı iş arkadaşlar. Haftada bir deniyoruz. Daha şu ana kadar maksimum artı 5 bastık. İnanılmaz gerçekten ya. Abi burada arkadaşlarımız görev yapıyormuş. Adam bulamamışlar. Yardım eder misin dediler. Ben de hemen geldim. Böyle 10 tane falan herhalde bayal keseceğiz. Böyle bir yardımımız dokunsun dedik. Devam ediyoruz abi. Burada şöyle kasıyoruz gördüğünüz gibi. Kankalarımız da herhalde level kasıyor. Aynen 72 level falanlar. Güzel. Abi gördüğünüz gibi elimde silahım yok. Superior Warsight artı 8'imi verdiğim. Üstüne ne kadar verdiğimi açıklayacağım ve artı 9 Mino'ya geçiyoruz arkadaşlar. Trade'i kabul ettim abi. Haydi bakalım. Ben de. Ve 9 milyonumuzu aldık. Elimize taktık abi. Şunun yanışına bir bakar mısınız? Sonunda abi çok fazla ama çok fazla param birikmişti arkadaşlar. Biliyorsunuz 24 GB param vardı arkadaşlar. Bunların hepsini verdik. Üstüne artı 8 Superior Warsight'ımızı verdik. Üstüne de Arvard'da birkaç eşyam vardı. Onları sattım. Abi her şeyi ama her şeyi verdik abi. Ve 9 milyona geçtik arkadaşlar. Şurada Golden Earring, Health Bonus 8'i takımız. Tabii ki de gözleri yakıyor ama bunun yerine bir şey, en azından bir de artı 2 Knight koyacağım arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Warlord Earring'i satmıştık çünkü biliyorsunuz. Abi 9 Warsight'ımız oldu be. Birazdan AP'ye falan bakarız. İşte bu abi be. İnanılmaz, devam ediyoruz. Evet abi, AP'miz şu anda 4238 ki Health 8 takıyoruz dediğim gibi arkadaşlar. Onun yerine bir Knight 2 falan yapınca bu biraz daha artacaktır. Güzel olduk be. 5K AP'ye doğru gidiyoruz. Hatta şöyle bir daha göstereyim. Frenzy ile AP'miz 4250 arkadaşlar neredeyse. Ne diyorsunuz abi bu işe? İtem güzel ve değerlendirmelerinizi yorumda bekliyorum. Mino 9'umuzla abi girdik ve kutuyu açmış bulundum. Nasıl açtım ben de bilmiyorum. Neyse abi hiçbir şey alamadık. Okeydir. Abi PK sahnelerini Koymaya çalışacağım. Güzel vuruyor ya. Çok güzel vuruyor abi. 212 AP. Mis. Abi gördüğünüz gibi her şeyi ama her şeyi kilitledim. Bir tane <laughs> burada Golden Earring'imiz var. Şimdi onun yerine de bir tane artı 2 Knight alacağız yine. Eskisi gibi. 360 M'e zaten hesapladım. Hani indirimle falan alıp basarsak 370'e denk geliyor. Kankamıza biraz daha 355'e falan zorladım ama 360'tan aşağı düşmüyor. Tamamdır abi. İtemi de koysun. Knight Earring bu şekilde. Hayırlı uğurlu olsun abi. <laughs> Şundan da sonunda kurtulduk. Şöyle koyalım. Bunu da kilitleyelim. Abi güzel olduk ya. Vurduk mu? Zaten artık inliyor gibi bir şey. Gayet güzel vuruyoruz. Şimdi abi takıları artık hiç ama hiç oynamayacağım. Hiç oynamayacağım abi takılarla artık. Bir tane artı 3, bir kalan artı 2. Bir tane Ancient Belt of Iron var. Knight Pendant var. Bunlar böyle bir sakin sakin kalsın abi. Artık ne varsa ne yoksa zaten kasada 50 M paramız kaldı arkadaşlar. Hatta daha az belki de. Biriktirdiğimiz paralarla artık zırhları bir şeyler yapacağız. 58 yapabilirim. PP9 yapabilirim. Bazı parçaları. Ama amacım tabii ki de Imperial 8 yapmak. Bakalım bir Radiant gelir, bir şey olur. Patchlerle de fikrimiz değişiyor bazen ama bakalım abi. Artık yolculuğumuz zırh yolunda. Zırhlarımızı tamamlayacağız artık. Çarı 5K AP o zaman göreceğiz diye umuyorum. Devam ediyoruz.
960.
Helal lan.
Aldım on, aldım on, aldım on.
Helal. Helal lan.
Float at. Float atın.
Elinize sağlık, elinize sağlık. Zıplayın, zıplayın.
Hadi elinize sağlık.
Helal.
Abi geriye düşmüşken güzel bir Inferno galibiyeti elde ettik. Artık en son boss'a kalmıştı. Karşı takım 4-3 öndeydi arkadaşlar. 4-3 yaptıktan sonra artık PK'ya bıraktı onlar. Habire gelip rahatsız edip geri kaçıyorlardı. Neyse bir kere yanlışlıkla escape aldılar. Biz de bundan yararlanarak tak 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 diye boss'un canı %30'lara kadar düşürdük. Sonra boss'un altında bizi birazcık yatalak ettiler tabi. Ama eninde sonunda o boss'u kestik ve çat diye kazandık abi. Güzeldi. Tekrardan herkesin eline sağlık. Onyx'imiz geldi. Güzel oldu. Paramızı da sıfırlamıştık. Onyx bizim için şu an çok değerli. Devam ediyoruz. Evet abi. Divine Ring aldık. Güzel abi. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel.
Zıplarım. 3, 2, 1.
Yürü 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 yürü. İlerle durma. Döndükleri gibi uçarsın kanka. Yürü.
Tamam.
Yürü koş, onlar önü vuracak.
Onu alacağım ben ya.
Önü vuracak, koş. Bana swap atıp atlayabilirsin bu arada.
Yetişir bu arada.
Atla vur torlu.
Yok yetişir.
Çok güzel. Hemen solunda bir tane kaldı.
Ne oluyor lan?
Aldım bir Sağla hemen taşın içine doğru yürü, W'ye koş. Des mesafesinde kal, ilerleyeceğim. Taşta kal. Bekle, acele etme, bekle. Testler bende hazır. Koş şimdi, koş. İlerle, durmuyorsun.
Ring yok. 40 saniye.
Koş. Koş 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 koş. At bana isken sağlılara koş. Vur sağlam vur içine ipten.
Bu
İndir buraya. Fullledim.
Ben arkadan şeyler vurdum. Ne geliyor?
Çık geriye doğru. Geriye doğru çıkma, gene ölmesin.
ne güzel aldık be.
Es yaptım, bekle. Sağdan koştun, koş. İlerle, durma. Durma durma, koş.
Durma koş.
Sağ solu gelir oraya.
Durma durma koş.
Ay.
Hazır. İlerle hazır.
Atlarım.
Atla vur torlular.
Ananı sikeyim. Çok atladım.
Ananı.
Vur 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 vur.
Vur vur vur, havada vur, havada vur, havada vur.
Düştüğün yere vur. Fullledim.
Vur.
Magecim al beni oraya.
Kanka makinenin içine düştüm. Burada olur.
Beni oraya al. Hazır. At bana isken sağla vur dörde kadar. Hadi hadi hadi.
Onu aldım. Onu aldım ben.
Fullledim. Saldım çok güzel. Z çevir. Z çevir. Aldım bir k. Aç.
Gördüm gördüm. Hazır.
Yürü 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 ilerle. Döndükleri gibi kanka. Aldım ben kürümü.
Tamam.
Ben aldım.
Bir aç. İçindeyim, içindeyim adamların. Bir tık uzağım.
Tamam. Atlama gene vur torlular.
Vuracak kafası da.
Onum yok.
Hadi bakayım.
Oğuz aldım o. O yürü koş. İki, bak sağdaki
Aa, sağ sağ sağ.
Gördüm gördüm.
TT'lere TT'lere koş.
Gördüler mi lan?
Yürü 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 yürü.
Atlarım buradan.
Hazır. Atla vur torlular.
Orada.
Vur.
Vur hemen soldakilere, sol taşı solundaki birilere koş. Aldım onu Oğuz al.
10.
Tek aldım.
Ben öleceğim gibi. Ölmedim. Çok iyi 10.
Aldım bir K.
Onu ikinci oynamadım.
Z çevir. Trandul tek. Hemen iç içe oyna. Bol ortaya doğru koş. Bol ortaya doğru koş. İlerle. Devam et, devam et. Durma. İlerle ilerle. İkisini iç içe koyacağım adamları. Koş. Hazır. Atla vur torlular. Sağ sağ vur.
Sağlı.
On bastım da swap at bana öleceğim.
Fullledim fullledim fullledim.
Kanka atma.
Aldım birkaç çık yere. En sağ çaprazına koş. Meleği gördün koş. İlerle. Onu bırakacağım, en sola gideceğim. Düz kuru kafadan git. Kuru kafanın arkası Mage'ye bir linkin hazır kanka hazır. En sola, en soldaki Mage'ye hazır koş. İlerle. Sollu atla vur torlu.
Hazır getir.
Sağlam vur. Sağ aşağı doğru. Götür. Aldım on rahat ol.
DC'miz var.
On bastım.
Attılar.
Aldım bir k. Hemen geriye doğru, geriye doğru yap. Geriye doğru tek. Yürü. Destler bende koş. İlerle.
Kim oyundan düştü?
Yürü yürü koş.
Dönmüş tamam.
Magelere bak, çok hızlı.
Solun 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 koş. Yürü ilerle. Destler bende koş. Destler Spectre'da koş. Hazır. Atla vur torlular sağına.
Vur.
On bastım ben.
Çok güzelsin. Bir fullledim burayı. Hemen soldan devam ediyorsun.
Yanında.
Arkana bakma. Devam et, devam et, devam et. Durma, durma, kalma. Hazır. At bana isken sağlı 2-3 adım at. Vur.
Sana bir
Hemen geri gel. Aldığın yere geri gel. Geri gel. Okçu sesinde kalacaksın. Aldım monka. Duran değil durma kanka sen.
bırak.
Desin geldiği gibi magene atıyorsun.
Bir aldım.
Sevpristek.
Ona var.
Atla vur torlular.
Hadi lan.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Geri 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 aldım monka.
Ben de var.
Çık çık çık. Bak şimdi sağdan çıkıp sola gidebilir miyim? Gidemem. Soldan çıkıyorum. Koş hazır. Şimdi koş. Ortala okçuların mageler hazır.
Hazır.
Atla vur torlular. Sağlı sağlı sür.
On bastım ben.
Vur.
Fullledim rahat ol.
Önün komple kör.
On tek.
Mukantek 10 yok, yere gelin. Yere 10 yok.
Ninja ninja.
Hazır. At bana isken sollu. Vur kadar. Nereye vuruyorsun? Orada mıyım?
Çok güzel be.
Nerede iki?
Onu aldım.
Öf.
Hemen sağdan mage gelecek.
Güzel.
Pot bas, pot bas aldım onu. Yürü geldi bak.
İtem.
S yap, kalk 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 bekle.
On aldım.
Koş şimdi koş ilerle. Geri yapacağız tamam mı? Koş. İlerle.
Uçarım buradan.
Yap gerini, gerini yap, gerini yap, gerini yap.
Körüm.
Sakin ol. Sakin ol. Meleğe gireceğiz. Mage'ye de gözün kalsın tamam mı? Hazır. Dön meleğe. Hemen Daiko en sağda. Z çevir.
On bastım ben bir.
Aldım bir k.
MG Blink hazır bu arada.
Destler Mage'de hazır. Atla vur torlular.
Fullledim.
Çok güzel.
10 aldım.
Hemen dön içimdeki meleğe dön.
PS'ini aldım.
Meleğe dön. Meleğe dön. Meleğe Z çevir. Yürü yürü koş ilerle. Tam karşısı bir karşısı var hazır. Yürü ilerle.
Hazır.
Geçtiğinden söyle.
Bir tık varıyorlar uzak ama.
Hazır ilerle. Atla vur torlular.
Atarım da.
Arkası var arkası atla.
Atladım atladım da varıyorlar uzak.
10 aldım.
Fullledim.
Aldım tep.
Ya senin var yorum var kanka burada. Ben tek tek keserim
Adamsın.
Götür de ben götür.
onları.
Koş var yollarına yere vurmaz hazır.
Come on.
Var. Fullledim.
10 aldım ben fulledim.
Saldım. Aa salamadım. 10 çevir.
Ya bırakın bu iş, 9 mino var ya.
Rider, Rider.
O sıçtım gördün değil mi orada?
9 az.
Yetişin yetişin aldım Spectre'yi tek.
Geldik.
10 aldım ben.
Vurdum direkt.
Kes onları hemen arkadan Daiko geliyor. Daiko'lara dön. Aldım 10 kar. At bana disken sağlı Sinister'a koş.
10 havada 10 havada ölmeyeceğim.
Koş Sinister'a. Bir anda magesine geç.
Tek tek.
Maliste. Bir anda geç, bir anda geç. Çok güzel. Dön şimdi parti başkanına.
Hepsi kör.
Dön parti başkanına. Kafana yere vurma hazır. Var yıktın hepsini. Hadi bay bay.
Öl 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 öl.
Aldım ben.
Fullledim. Saldım. Çok güzel. Z çevir.
Oğlum kaç parti bunlar lan?
Aldım 10 kar rahat ol. Z çevir içine. Kafan saplı. İç içe oyna.
Ürün geldi.
Aldım bir K. Pot bas. Pot bas.
10 10 havada 10 havada.
H pot C.
Rider.
C C C C C C en sağda. Tut tut tut. Malis'e. Böyle oynayamaz bu salak. Aldım manasını. Devam et. Yürü Z'den götür. En solda magesi koş hazır.
Yaklaştım ona.
DB'li.
Aldım onu.
Rayko.
Devam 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 devam. En soldaki magelere bir link var mı kanka?
Beşler var.
Deser Spectre'da. Herkes var ya Spectre hazır. Atla vur torlular.
Vur.
Aldım o K, aldım o K, alamadım.
İşte bu be.
Tor atmasam on atsam daha iyiydi amına.
Aldım.
Aa, havada öldüm.
Red Bull kaldı. Red Bull.
Al hepsi öldü kanka.
Kaç var mı kanka?
Bırakma. Yürü. En botu bu. Destler bende hazır. At bana diskent. Hemen Z'ye çevir. Yürü. Aldım 10 kan rahat ol.
Ürün havada.
Ölmeyeceğim. Kafana yere vurma hazır. Var. Yıktım.
Bir on havada.
Aldım bir kan. Yıktın yıktın devam et.
Atla.
Taşın içine gel. Taşın içine. Sol taşa gördün kanka. Hazır koş.
Gördüm mageleri.
İlerle. İlerle. Hazır. Atla vur torlular.
10 aldım ben. Erken aldım.
Çık hemen geri hemen geri aldım 10 kapı.
Gördüm gördüm.
Atla vur torlular.
İçindeyim kanka. Vur hepsi öldü.
10 havada 10 havada.
Adam. Adam.
Çok güzel. Çık geri aldım 10 kapı. Şunu diye düşünüyorum. Hazır. Hazır. At bana disken sağlı vurdu orada kadar.
Allah'ım vur.
Fulledim. Nasıl zıpladım adamların içine? Çık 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 çık.
Bitti görev, Allah çarpsın bitti.
<laughs> Abi kalebe girdik. Heroic Dungeon. Hadi be oğlum güzel bir şey at be. Lütfen be. Hadi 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 açtık. Ulan bir şey attı zannettim ya. Neyse abi güzel devam ediyoruz. Abi paramız bitti. Belki bir drop alırız diyerekten 70 dungeon'a bile girdik abi. Bakalım bir şey gelecek mi? Haydi bakalım açtık. Boş. Abi bu arada tekrardan ilk ona girmişiz yanımızda. Şu güzel yılan ikonu ikimiz yanında çıkmış abi. Güzel. Abi paramız bayağı bir bitti biliyorsunuz. 30 emimiz falan kaldı. Şu Mino 9'u aldık. Çulsuz kaldık. Her neyse iyi ki aldık abi. Çok memnunuz. Şimdi şu kutularımızı bir satalım. Hemen bayağı atacağım abi. Şöyle 10x'i bakalım kaçtan alıyor kankalarımız. Evet şunları gidip DV'de vereceğim abi. 11.5'a bayı vardı. Hatta ben hepsini bayağı o kişiye verebilirim gibi ya. Chest of Legends'a da bir bakalım. Bu şekilde. Yani 12 M'den ben bir DV'ye geçeyim, orada alan varsa bunları öyle satacağım abi. Devam ediyoruz. 10x'leri şu kankamıza verelim. Şu şekilde.
Buradan herhalde 22M koyacak. Evet. Çok güzel. Şöyle aldık. Çok güzel abi. Şimdi bunları baya atacağım. Evet abi hepsini sattım. Şuraya paralar gelmiştir. Çok güzel. Üzerimizde kaç para oldu? 91M para oldu. Bankada da 30M falan var diye hatırlıyorum. Şöyle ben açtık. Çok güzel. 90M koyalım. Güzel bir GB'yi tekrardan geçtik abi. Chest of Glory'de yine biriktirdim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 13 tane oldu. Yine bunları topluca kıracağız. Umarım yine şansımız bizle beraber olur. Yine kıtlarız. Mesela şöyle bir şey buldum abi. Alasım geldi de paramız yok işte. Celestial Anklet var abi. Courage. BB, yani bunu aslında alsak çok güzel olurdu ama tüm paramızı harcadık gittik Mino 9 aldık. Abi bu aralar çok fazla senin yüzünden ya da senin sayende oyuna başladım diyen çok fazla insan oluyor. Warrior başladım diyenler çok oluyor. Warrior'ı sevdirdin bize diyenler oluyor. Hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Buradan da Why Don't Love Me nickli arkadaşımıza selamlar olsun. O da beni oyuna başlatan yayıncım demiş. Teşekkür ediyorum kendisine. Yani bayağı kişi bir Warrior'a ilgi duymaya başladı sanki. Ya da oyuna tekrar bilgi duymaya başladı. Bunları duymak benim hoşuma gidiyor. Diyelim artık aslında videonun da yavaş yavaş sonuna gelelim arkadaşlar. Hadi lan bizde Night Ring. Amına dur. <laughs> Abi o kalabalıkla şansa Night Ring'i biz aldık. 42M'den direkt ben satın aldım arkadaşlar. Herkese payını verdim. Pazarda zaten en ucuz 46M'de. Hani maksat toplama parti, hemen payı dağıtalım sonra uğraşmayalım diye böyle bir şey yaptım arkadaşlar. Güzel oldu ya, o kadar kişi arasından bize atması. Burada nerede abi item? Ha şuradaymış. İyi yani. Bostan biz kıtladık. Güzeldir.
Var deme bir linkini vur durma.
Var var. Var var.
Koş ilerle durma durma durma. İlerle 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 hazır. Sollu atla vurdu vardı beni. Vur sağlam vur.
Vur.
Aldım onka. Hemen bitir içini, içini bitir, içini bitir, içini bitir.
Devam et, devam et, devam et.
Aldım bir destler bende dolunca söyle.
Okay'dan. Numbere. Numbere.
Doldu.
At bana destler. At at at. Z tara Z tara TP blokla hepsi. Yürü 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 yürü. Fullledim devam et. Z tara. Götür Z'den. Çok iyisin. Dön geri boğalalım koş. Döndüğü gibi atlıyorsun kanka sen. Devam edin devam edin.
Boss'a doğru gidiyorum.
Aldım onka ağacın altına vur ağacın altına vur vur vur.
Mage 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 önümüz. Vur.
Vur sen. Aldım birkaç şimdi geriye doğru geriye doğru geriye doğru gel. Hazır. Atla vur. Götür. Götür Z'den. Şimdi arkana doğru Z çevir. Arkan TP bloklu içine gelenler.
Körümüz var.
Otur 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 otur. Hemen parti başkanı bir anda aynı anda koş.
Geldi.
DB'li.
Uğur gene ters söyledim ama.
Zero.
Bak abi senin boyun tarzın ben senin peşine koşmak zorunda mıyım ya?
Zero.
Bir daha tek abi.
Alamadım.
Kaç kestim o?
Alamadım.
4 kişi kestim.
Bırakma siktim de başla.
Hemen sapla sapla. Hemen yere vurmaya hazır önüne. Vur. Vura vura çok.
Gelişi geç.
Hemen geri yaptım. Bıraktın asistleri kovalamadık. Döndün. Uğur bir linkin var mı?
Best price ya, niye bırakıyoruz amına koyayım?
Var var. Blink var.
Tamam oğlum onu alacaksın ondan sonra döneceksin işte.
Blink var.
Gel kafama gel kafama gel. Yürü koş Uğur. Düzden devam et. 4 kuleyi 4 kuleyi çevir. 4 kuleyi çevir. Hazır hiç fark etmeyecekler seni.
Abi.
Koş. Meleğe bırak. Koş hazır. Atla vur torlular.
Bir aldım size. Tersteyim ama Uğur girdiğin gibi çek kanka beni.
Vur.
Çek bu sefer. Çek hadi. Hadi çek. Teşekkür ederim.
Adamlar anlamadı birader.
Kuvvetteyim.
Adam içinde. Geri gelsene.
Git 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 git.
Bolo bolo bolo.
Görünmezlik mi bastı oğlum onlar?
Blink yok.
Kayboldu.
Blink yok.
Yok solumuzalar hemen.
Tor attım. Solumuza çektiler.
Aha.
Önünde işte amına koyayım.
Z'den çevir.
Vur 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 vur.
Vur vur vur. Sollular zaten.
Ama nasıl info?
Kuşumu açacağım. Kuşumu açacağım.
Ama nasıl info kanka?
Tamam bak.
Deşmesi lazım bizim partide oynuyoruz.
4 kuleye koşacaksın. Uğur 4 kuleye.
Çok sakin.
Bak korku yok. Korku diye bir şey yok bu partide. Koş Uğur.
Bu partide
18 kalepli Adem falan var oğlum.
Koş. Koş koş koş. İçeriye kadar. Uğur durma. Koş. Tam içeri koş.
hiç öyle bir şeyler yok.
İlerle. Hazır. Atla vur torlular. Aldım onu.
Al işte.
Devam et, devam et.
Uğur yer değiştir CCL.
Olmaz.
Sen niye çıkmıyorsun Uğur içeriden? Attım rezine hayırlı yer değiştir.
Oğlum niye girmiyorsunuz içeri doğru amına koyayım?
<laughs> Sit'te bir kaçışımız var.
Bastım ben de yerde.
Gate'in şimdiden. Geçin gate'ten. Yürü.
<laughs> Vurayım mı?
Devam et sağlı. Vur şimdi.
Vurdum.
Oğuz onu almadın kanka. Konuşmadın da.
Al işte Oğuz.
Evet. Sen niye almadın kanka? Merak ediyorum yani.
Kanka gate'ten geçip sen alacaksın zaten. Benim vardı alabiliyordum.
Öyle öyle.
Torlu durdum.
Beni alın oğlum.
Kenara koş. Koş koş. En sola kıvrıldılar. Koş. Solu sol sol torlular. Vur.
Vur vur vur.
Dün havada 10 sende.
Tamam rahat ol rahat ol. Z çevir.
Vur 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 buraya, vur buraya.
Orada sabit kal Z çevir. Desler bende at aldım 10K.
Güzel güzel.
At desket hemen Price'ı CC'si içinde kaldı.
Ürün geldi.
CC'sine ket. Dön arkana dön. Bana dön.
Bir daha 10 aldım.
Aldım bir K.
Döndük.
Hemen Z çevir içine. Birle birle Bulut Parti Başkanı.
Blood blood time, blood time.
Oyna Z'den. Desler bende koş. WR WR bırakma. Bırakma gel. Koş. Düzden yürü. Düzden yürü. En sol çapraza yürü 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 yürü. Vurdurma. Yürü. En soldaki magelere yürü. İlerle hazır. Atla vur. Ağacın solu.
Hadi.
Aldım.
Hadi lan.
Çok güzelsin be
Çok güzelsin.
Hü.
İkiye aldım.
oğlum be.
Potlas.
Oo
Nereye
Hemen CC.
sayfa
oynayalım? Nereye? Z Z Z.
En sağda bak. Duzi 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 en sağda. Geç geç geç.
İç
Tuttum tuttum tuttum
Geç.
içe girdim ya.
tuttum.
Ha.
Okan tek.
İki şimdi.
Ozi'yi bırakmıyoruz.
Kafan sapla. En solda Ozi. Ozi Ozi Ozi. Geç geç geç. Ozi geç. Malis'te aldım 10 kanı rahat ol.
Ürün havada.
Oz'dayız, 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 Oz'dayız.
Kafana yere vurma hazır. Bor yıkıldı. Bor bedavaya 10 aldık.
Bir onda benden geldi.
Aldım. Götür. Duzi var en arkada dönsene. Tek atacağım. Parazit Malis.
Mage'indeyim, mage'indeyim, mage'indeyim.
CC Price. Dester Sevfriz'de atla Sevfriz'de atla Sevfriz'de TP bloklu. Devam et. Atla Sevfriz'de.
Tek başına kestim.
Yürü yürü. Hemen DB'ye otur.
Ozdayım, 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 Ozdayım.
DB otur. DB otur. DB otur. Aldım manasını. Emcikledim onun manasını.
Ozi'yi bırakmıyorsun.
Hadi.
Bekleyemeyeceksin kanka mana yok.
Tamam.
Bak önüme bak gördüm buldum. Kokladım onları. Blink'in hazır sağla. Hazır. Atla vur. Price'e vurma.
Oba vur.
Botluk yapma. Fullledim.
Yaklaşamadım. Tam full.
Aldım ka. Biliyorum zaten tahmin ettim onu.
İkinci 10 aldım. Tek aldım şimdi de. Bana basa sap atlıyor ya.
<laughs> Aldım 10 kadesler bende hazır. At bana disken kafamıza çevir. At at at. Seri at seri at seri at seri at.
Alcatraz, Alcatraz.
Bunu aldım.
Kafamda kal kafamda kal. En sağda CC birliği gördüm.
Parti başkanı, parti başkanı.
Birliğe koş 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 koş. Parat Malis.
Evet abi klanımız G5 oldu. Şöyle pelerini de göstereyim size arkadaşlar. Şöyle hemen göstereyim. Abi mükemmel oldu. Kolluğumuza bakın be. Artık olabilecek en yüksek seviyede klanımız tam G5. Kolluğumuz mükemmel. Mino 9'umuzla çarımızın şekli bu şekilde. Pelerin de 10 numara. 10 numara abi. Şimdi bakalım dungeon'ı açtılar. Bakalım drop alacak mıyız? G5 klan dungeon'dan. Evet abi G5 klanı şimdi kesiyoruz boss'u. Biliyorsunuz çok daha yüksek oranda unique takı vesaire atıyor. Bakalım atacak mı, ne olacak? Haydi bakalım.
Haydi bakalım bir şey gelecek mi? Bekliyoruz kutuyu. Parti başkanı açacak. Belt of Iron Legion ilk drop'umuz oldu. Çok iyi abi be. Game'in ilk drop'u hayırlı olsun. Tak diye aldık. Süper abi. Belt of Iron Legion. Evet, artık bu bölümün de sonuna gelelim arkadaşlar. Umarım PK'ları beğenmişsinizdir. Yeni silahımız hakkında ne düşünüyorsunuz? Mükemmel parlıyor abi be. Yorumlara yazmayı unutmayın abi. Ne düşünüyorsunuz? İyi mi yaptık? Kötü mü yaptık? Yorumlarınızı belirtin. Bir de çok büyük bir güncelleme geldi tekrardan biliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi Warlord'lar falan böyle bir bufflandı. Yani Imperial 8'den önce şimdi bir Warlord'lara mı abansak? Warlord artı 0 artı 1 bir şeyler mi yapmaya çalışsak? Bunları lütfen yorumlara yazın arkadaşlar. Bu arada pelerini göstermiştim, G5 pelerini. Bu da farklı bir G5 pelerini. Sizce hangisi iyiydi? Onu da yorumlara yazın. Yani bunu da ben beğendim ama bu çok mage vari. Yani çok bence güzel olmadı ama bazı arkadaşlar da çok beğendi. Arası da böyle pelerini değiştireceğiz arkadaşlar. Ama sanki bir önceki zaten bir iki saniye önce göstermiştim. O sanki daha iyiydi bence. Bu konuda da görüşlerinizi yorumlara bekliyorum. Çekilişe katılmayı da unutmayın abi. Şimdi sizi çekiliş sonuçlarıyla baş başa bırakıyorum. Evet bakalım 1000 Rise Cash kime gidecek? Hemen bastık abi. Bakıyoruz, bakıyoruz, bakıyoruz. Ve fena olmuş, eline sağlık demiş Femoa nickli arkadaşımız. Kankam şu anda Instagram adresimi zaten ekranda görüyorsun. Oradan bana özel mesaj atarak 1000 Rise Cash kodunu benden alabilirsin. İzleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi oyunlar diliyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.